Merhabalar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Çikolatalı cheesecake yapacağız. Çikolatalı cheesecake'in tabanı için e, Oreo bisküvisi kullanıyorum. on adet kadar. Bisküvileri robotta ince kırıntılar haline getireceğiz. Evet, kabımıza alıyoruz. Hafif erittiğimiz tereyağımızı ilave ediyoruz. Bunları tamamen e, yerleştirdikten sonra üstünü bastır, bastırıyoruz ve dip frize atıyoruz. Yarım saat dip frizde bırakıyoruz. Üst krema, kreması için malzemelerimiz üç tane oda sıcaklığı sıcaklığında yumurtamız, iki yüz gramlık krem peynirimiz, üç yüz gramlık labne, labne peynir ya da krem peyniri, ben labne kullanıyorum. Bir su bardağı, bir su bardağının üçte biri kadar şeker, bir yemek kaşığı mısır nişastası, bir e, çay kaşığı vanilya ve e, ellişer gramlık beyaz çikolatamız, bitter çikolatamız ve sütlü çikolatamız var. Bunları e, ben marin usulü erittim. Hazır durumdalar. Şöyle alalım. Şimdi önce peynirimizi kabımıza alalım. Şekerimizi ekledik.
Vanilyamızı ekledik, nişastamızı ekledik. Bir çay kaşığının ucuyla biraz tuz atıyoruz. Biçimlik gibi <laughs> diyebilirim. Tek tek yumurtalarımızı ilave ediyoruz. Şimdi elde etmiş olduğum karışımı üçe bölerek üç farklı çikolatayla kullanmak istiyorum. üç, şöyle dört kaşık koydum. Bu ilkini beyaz çikolatayla karıştıracağım. Üçüncü, ikinciyi hazırlıyorum. Bu da sütlü çikolatayla bir karışım elde ediyorum. Evet, sütlü çikolatamızı, evet, bitter çikolatamızı da alalım. Evet, tamamladık. Şu anda yüz seksen derecede ısınmış olan fırına atıyorum. yirmi yirmi beş dakika kadar pişireceğim.